Ben olumsuz hiçbir tepki almıyorum. Ama tabii bu sandığa nasıl yansır bilmiyorum. Olumsuz bir tepki almıyorum. Ben yolunda bulunuyorum. Biz ibadet aşkıyla bunu yapıyoruz. İnanın ki bunu bu samimiyetimle söylüyorum. Çünkü bir dava var. Ben genele hizmet edilmesinden taraftarıyım. Geneldeki sorunların da çözülmesinden taraftarıyım. Yani sadece ilçenin sorunları çözülsün de genelde emekliler ne yaparsa yapsın, böyle bir anlayışımız bizim olamaz. İşte hep şunu diyoruz, biz kapılarda da bulunuyoruz. Yerelde biz size çok güzel hizmet edeceğiz. Gönüllerinizi alacağız. Sonra da bir daha geleceğiz. Genel seçimler için geleceğiz. İnşallah genel başkanımızı iktidara çıkarmak için, onu cumhurbaşkanı yapmak için geleceğiz. O zaman da siz diyeceksiniz ki siz çok güzel çalıştınız. Bravo. Belediyelerde çok iyi çalışmalar yaptınız. Biz size gene güveniyoruz, gene oyumuzu size veriyoruz. Amacımız bu. İnşallah böyle yapacağız. O yüzden bizim belediyecilikte boş vaat verme yani veya insanları kandırma gibi bir şeyimiz kesinlikle olamaz. Yani biz maksimum belediyecilik yapacağız.